Ee, şey, e, Dominik'e bir seyahat hakkı kazanmıştık arkadaşlar. Bir çekilişe katılmıştı arkadaşım.
Ne güzel. Aa, süper.
Beni yanına aldı.
Gittin mi?
Evet, gittim oraya yaklaşık bir hafta.
Şaka yapıyorsun.
Evet, bir haftalık bir tatil hediye ettiler bize. Çok güzeldi.
Ne güzel. O süper.
Evet, orada e, kadın işçiler vardı, kadın çalışanlar vardı bir çiftlikte.
Evet.
Oradan e, kakaoyu ve kahveyi oradan aldım. E, çok güzel.
Peki yorumun bu e, kahve granülü yerine e, kakao koyman ve başka?
Kakao.
Ve kahvesi de yine a, kedi dilini ıslatmak için kullandığımız kahve de yine aynı şekilde Dominik kahvesi.
Türk
Anladım,
Ha,
Dominik kahvesi.
anladım.
aynen bu şekilde arkadaşlar.
Ne hoş.
Mascarpone'la yaptım ve
Hı hı.
Mascarpone.
ananas ekledim arasına. Çünkü orada hayatımın en güzel ananasını yedim.
Ananası.
Evet, oradaki tropikal meyveler çok
Mango da vardır aslında. Mango
Müthişti.
güzel zaten. Muz çok kullanılıyor.
Müthişti.
Muzlu kahvaltıları var.
pişirirler bir de.
Kızartıyorlar.
Pişiriyorlar, kızartıyorlar.
Aynen.
Bir ismi vardı, unuttum. Bize de ikram ettiler.
Evet.
Güzel güzel bir yer.
Çok.
Keyifli. Bol bol da inşallah Survivor seçmeleri de başladı bu arada.
Peki kedi dillerini ıslatmamanızın sebebi Burcu'nun yorumu mu oluyor?
Evet.
Kedi dillerini
Şimdi kedi deyince şerafetine söz hakkı doğdu. Şimdi gelir buraya, görürsünüz.
Hayır, özelliği mi bu? Onu merak ettim.
e, kedi dillerini ıslattığım kahvenin aroması bizim alışmış olduğumuz kahveden çok daha farklı.
Dominik olduğu için.
Ağır ağır anlamında mı söylüyorsunuz?
Ve farklı mı? E,
Ağırlık mı?
Bu da Burcu'nun yorumu oldu herhalde.
aslında ağır bile değil. Söylüyorum, ağır bile değil aslında o kahve.
Hafif.
Ben, bence bana daha da hafif geliyor. Daha da güzel geliyor bana o kahve.
Tamam.
E, onunla ıslattım. E, o yüzden az gelmiş olabilir ama ıslanmamasına...
Kilit soruyu sorayım mı? Son anda mı yaptınız?
Buyurun efendim. Yok, hayır.
Önce mi yaptınız?
Önce yaptım, do- dolaba attım hatta yani
Tamam.
Ve o kadar çok dolapta kalmış ki hemen yorumlamak istiyorum.
soğusun diye.
Buz parçası geldi ağzıma, direkt dişime.
Aa.
Gerçekten mi?
Buzlu ama
Evet, kenarları
Gerçekten buzlu.
soğuklu, evet.
donmuş.
Ee, kedi dili de zaten
Hatta şuna da baktım. Beton gibi.
ben bir lokma aldığımda direkt buz e, dişime geldi ve beni rahatsız etti. O soğukluğunu hissettim yani. Kedi dili de ıslanmamış. Yani genel olarak görüntü bilmiyorum, bana büyük geldi. Hani böyle mi olması gerekiyor bilmiyorum ama
Ya bence de çok aşırı büyük mü arkadaşlar porsiyon? Bilmiyorum ben.
Yok, hayır.
Ya olması
Yok,
normal mi?
eline sağlık.
porsiyonda bir şey yok.
Yok.
Olması
Ee,
Bana normal
gereken gibi.
Tatlı tabağı
geldi.
Porsiyon evet.
normal, evet.
Değil mi?
Bir tık büyük olabilir ama rahatsız edecek bir şey yok. Yani gelinebilir, getirilebilir.
Evet.
soğukluğu dışında, e, kedi dilinin ıslanmaması dışında başka bir hani e, yorumum yok. Genel olarak güzel zaten. Sadece bunlar.
Kremayı falan.
Güray?
Bir de tiramisu değil bence bu. Yani tiramisu değil yani hani e, ilettiğimiz isimle ilgili değil.
Ama mascarpone ve e, kedi dili
Tadı
Ha, içe,
var ya.
gelmiyor mu?
içerisine koyduğumuz için evet ama e, evet Burcu Hanım e,
Ve kahve.
Efendim?
kurumuş, üstü e, kurumuş, altı da buz tutmuş, mascarpone biraz az gelmiş.
Az.
Evet biraz az, biraz daha fazla beklerdim. Ananas gerçekten çok lezzetliydi, tadı iyi geldi ama genel olarak olmamış, beğenmedim, affet beni.
Olmamış. Hiç beğenemediniz bugün bir şey.
Vallahi olmamış yani bu, bu da
Hiçbir şey beğendiremediniz.
Evet, hiçbir şey de beğenmedi Güray.
olmamış.
Evet,
Evet Güray.
Bu olmamış Burcu Hanım ya
Gülender.
Yani gerçekten şey, kedi dillerin çok kuru.
gerçek.
Kreması güzel. Kedi dillerini ıslatmış olsaydın düzgün bir şekilde gerçekten çok güzel bir tatlı
Bravo. Aynen.
Birazcık kıtır olduğuna
çıkardı ortaya.
Kesinlikle çok güzel olurdu.
katılıyorum.
Ben yani ananaslı tiramisu yememiştim.
Çok güzel olurdu.
Benim de gerçekten o anlamda hoşuma gitti bir farklılık. Hoş yakışmıştı ama kedi dilim gerçekten çok kuru.
Kedi dilin çok kuru, o yüzden olmamış.
Evet, kuru oldu biraz.
Niye az mı koydun?
Ee, şey, e, kahveyi
Şöyle bak.
Kuru, çok kuru evet.
çok koyarsam çok
Çok çok.
Keşke.
salacağını düşündüm. Orada korkuyan, evet
İşte onun bir dengesi var ya.
Evet.
evet onu kaçırdığımı ben de kabul ediyorum.
Peki Mustafa katılıyor musun bize?
E yani o yüzden olmamış.
Evet.
Anladım.
Hı hı.
E, ke- şey kedi dilleri kuru. E, ananas değişik bir şey vermiş. İçindeki mascarpone oranı falan çok güzel.
Güzel, evet.
Tabii değişik yorum yapmışsınız ama ben e, tiramisu'da ananası şey yapamadım.
Yakışmadı mı?
Yakıştıramadım. E, genel olarak ben
İki keskin tadı olduğu için mi acaba?
Soğuk olması sadece bana mı denk geldi?
ben
Donmuş donmuş evet.
Yok. Hayır, kreması
evet, donmuş
Bana da geldi.
güzel.
ama e, kreması güzel.
Ananaslar donmuş.
E, şey evet e, hem
Ha?
Peki.
Pardon, özür dilerim.
kedi dilleri sert.
Evet, rica ederiz.
Yani
Eline emeğine sağlık.
Aynen.
Evet, haftayı
Afiyet olsun.
teşekkür ederiz.
Burcu'yla tamamladık. E, son açık oylama için hazırız.
Güray Bey ve Gül Hanım yani çok keskin yorumlar yaptılar, çok sivri yorumlar yaptılar. Biraz acımasız eleştirdiler. Öyle görüyorum, düşünüyorum ben. Yani puan beklentim de yedi görürsem öpüp alnıma koyacağım. Umarım yedi görürüm bir tane de olsa. Ee, bakalım nasıl olacak. Yine de ben çok eğlendim. Ee, çok zordu. Onu deneyimlemek benim çok hoşuma gitti. Umarım güzel sonuçlar alırım.
Evet, elli bin T L için son dakikalar ve Kanada'da master yapmak isteyen Burcu için kader anı. Bakalım puanlarınız belirleyecek kazanıp kazanamayacağını. Buyursunlar. Yine eksiksiz ve tam bir masa olduğunu hatırlatırım. üç ila on arasında bir puan vereceksiniz. Başlangıcı bir e, avokadolu karidesli bir sebze kulesiydi. Ardından ara yemek olarak yeşil mercimekli bir börek, yanında patlıcan beğendi vardı. Yoğurtlu tahinli. Ana yemeğimiz tuzda levrekti. Yanında peynirli roka salatası eşlik etti. Ve tatlısı da Burcu'nun yorumuyla ananaslı tiramisuydu. Yazmayı bitirdiniz.
Evet.
Son kez soruyorum bu hafta. Puanından emin olmayan var mı? Değiştirmek isteyen, tereddütü olan, emin olmayan yok.
Yok.
Eminiz. Pekala. O zaman haftanın son açık oylaması Gülender'in puanı ile başlayacak ama yarışmacımız Burcu.
Evet.
Tatlış Burcu.
Teşekkür ederim.
Ee, sence nasıl olacak puanlar? Güzel bir puan gelir mi? En düşük kaç olur?
Yani ben yorumlardan yola çıkarak bir değerlendirme yapacak olursam çok bir yüksek puan bekleyemiyorum. Ben röportajda dedim yedi gelirse öpüp alnıma koyacağım dedim.
Ha ha ha, çok tatlısın.
Misal. <laughs> Evet.
Kıyamam. Belli de olmaz. Yarışma bu.
Evet.
Evet.
Her an her şey değişebilir. Evet Gülender, paylaş bakalım verdiğin puanı yüksek sesle.
Ben altı veriyorum.
Kapatabilirsin.
Başlangıcını beğendim. Ara sıcağında patlıcanını beğendim. Ana yemeğinde de humusunu beğendim. E, Başlangıçta biraz daha fazla olsaydı benden daha fazla puan alabilirdin diye.
Bir tık daha yüksek gelirdi diyorsun.
Bir tık daha yüksek gelirdi.
Peki.
Yine de sağ olun.
Ellerine sağlık.
Selda da şimdi gelecek bir puan Burcu'ya.
Teşekkür ederim.
Evet Selda, bakalım kaç vermişsin?
Ben sekiz verdim.
Oo.
Aslında Güray'ın Güray'ın masasını tabii ki de seninkinden daha fazla beğenmiştim ama Güray'da kıl çıkmasından kaynaklı eksik puan verdim ona göre.
Kapatabilirsin.
Senin de genel olarak yemeklerini beğendim, sunumunu beğendim. Kendini savunmanı da beğendim. Çünkü günlerdir bununla hiç karşılaşmamıştık.
Hı hı.
Sessiz bir Burcu vardı. O yüzden sekiz verdim.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. sekiz puan.
Oylama bence bilmiyorum artık, yorum da yapmak istemiyorum size gerçekten.
Yok, kapanışta konuşabiliriz.
Ne oldu? Fazla mı buldun puan?
Evet fazla buldum.
Eksik veriyorum, eksik. Yani yüksek veriyorum, yüksek.
Hayır ama o kadar kıl çıkan bir masaya yedi veriyorsun.
Hayır.
Güzel bir masaya beş veriyorsun bana.
Şimdi dokuz versem dokuz verdi diyeceksin.
Ya gözle görülen bir şey var yani.
E bana hepten dört verdi.
Bir de dört verdiniz
Evet gerçekten.
Bana dört verdi.
lütfen.
Bakın yine
Haksızlığın dibini yaşadım ya.
Bu kadar oynamayın ya.
hayır yine aynı şeyi savunuyorum.
Haksızlığın dibini yaşadım.
Senin yemeklerinin lezzeti yoktu.
Gerçekten bu kadar oynamayın lütfen.
Ama bu
Benim yemeklerimin lezzeti yok
Peki.
bana göre
muydu?
Bunu konuşacağız.
yoktu. Ben onu hep söylüyorum.
Bu sekiz acaba Burcu'ya verilen bir sekiz mi yoksa Gülender'e karşı yapılan bir
Kesinlikle öyle
Hiç asla öyle
taktik mi
olduğunu düşünüyorum.
düşünmüyorum.
göreceğiz.
Kesinlikle öyle düşünüyorum.
Evet, Mustafa'dan bir puan geliyor şimdi Burcu'ya. Evet Mustafa, senin de puanını öğrenelim.
Benim puanım yedi. Ee,
Kapatabilirsin.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> diğer yemeklerin güzeldi. Ee, ne kadar mikroda çalışsanız. <laughs> Balığın içinden kılçık çıkmasaydı bir puan daha fazla verebilirdim.
Teşekkür ederim.
Ee, yani sekiz de hakkı ama kılçıktan sebep bir puanı kırdım.
Anladım.
İşte bende kılçık çıkmadı. Ben de sekiz olduğunu düşündüm.
Aa, çok enteresan.
Yani kılçık çıkmadı. Ben de kılçık çıktığı için bir puanını kırdım. iki puan da tatlıdan kırdım. Size yedi puan verdim.
Çok teşekkür ederim.
Peki.
Çok sağ olun.
Ve son puan geliyor. Bekleyelim, Güray'dan o da olacak. Ve evet Güray, son puanı patlat bakalım.
Benim Burcu'ya puanım altı.
Altı kapatabilirsin.
Beğendiklerimi ilettim. Ellerine emeğine sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim.
Vallahi senin aldığın puanlarla yine dediğim gibi e, çok yakındı birbirine puanlar. Bakalım finalistler kimler olacak, kimler veya kim ipi göğüsleyecek.
Evet.
elli bin T L için hazırız.